Gel bakalım. Hoppa. Nasıl? Hoşuna gitti mi? Kendine çok iyi bak. Her zaman yanındayız. Her zaman beraberiz. Tamam mı? Biz de seni misafir etmek istiyoruz Emniyet Müdürlüğü'nde. 10 Nisan'da. Tamam mı? Çok iyi bir özel harekatçı olur senden. Böyle devam et. Spora da devam et. Tamam mı? Hadi bakalım. Kendine çok iyi bakıyorsun.
Hadi Umut, görüşürüz.
Tamam mı? Koronavirüse de dikkat. Maskeye de dikkat ediyoruz. Sen bizim kahramanımızsın.
İyi misiniz?
İnsanları da uyarırız.
İyi Umut'un bir umudu vardı, onu gerçekleştirdik. Yani sevindirdik.
Mutlu oldum yani geldiğiniz için çok mutluyum. Beni çok mutlu ettiniz. Hayalim polis özel harekat olmak. Hep videolarımda yani telefonum onunla dolu. Her gün izliyorum yani böyle silahlarla milahlarla böyle yerde sürünüyorum. Şınav çıkıyorum 20 tane. Çok mutluyum geldiğiniz için. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.